Bu evde ikimizin de adayı yok. Rabia ile olabilecek şeylerin üstünde konuşmuş olabiliriz. Ama o benim dostumdur, ötesi yok. Onun üzülmesini, kırılmasını istemediğim için onun duygularına saygı gösterdim. Ama senin kendinden emin oluşun, olgunluğun beni çok etkiledi.
Ne diyor senin?
Kendinden emin oluşun, olgunluğun beni çok etkiledi. Hediyemi bırakır mısın? Ben açacağım lütfen.
Oo, direkt sahiplendi.
Daha önce bu evde yaşanmışlığının olmaması da bir, bir etken. Eğer sen de Daha önce bu evde bir yaşanmışlığın olmaması da bir etken.
Ney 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 bir daha oku.
Eğer sen de istersen birbirimizi tanıyalım.
Vay.
Açsana hediyeni.
Açarsa
Bir şey diyeceğim. Bu sana dünkü buluşmada... Bir dakika. Bu sana dünkü buluşmada...
Elini de tutmamış.
bu Şey dost most...
Elini de tutmamış dedi.
Elini de tutmamış.
Bir dakika, bir dakika.
Nasıl elini
İsteme fincanı yollamış. İsteme fincanı yollamış.
İsteme fincanı.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Oo, anlamlı.
Bu sana dünkü buluşmada yine dost ayağı yaptı mı?
Yok.
Ama elinde tutmamış diyor.
Nasıl elini
Aa, hayır, görüntülerde gördük ki elinde tutmamıştı sonuçta.
Tamam, nereden biliyorsun?
Otursana canım.
Bildiğin isteme fincanı yollamış ya.
Akın. Eve artık hediyeler göndermeye başlamışsın.
Hangi eve?
Bizim eve.
Hediye mi?
Yeni gelen kıza.
Yeni gelen kıza.
Evet canım. Okuyayım mı?
Dalga mı geçiyorsun?
Senin yazdığın şeyi. Dalgada geçmediler yani. Pınar. Bu evde ikimizin de adayı yok. Rabia ile olabilecek şeylerin üstüne konuşmuş olabiliriz. Bak senin cümlelerin. <coughs> Ama o benim dostumdur. Ötesi yok. Onun üzülmesini, kırılmasını istemediğim için onun duygularına saygı gösterdim. Ama sen senin kendinden emin duruşun, olgunluğun beni etkiledi. Daha önce bu evde yaşanmışlığının olmaması da bir etken. Eğer sen de istersen birbirimizi tanıyalım. Akın ve fincan, damat bilmem ne fincanı yollamışsın ve kız o kadar sahip çıktı ki sen dün yap yaptığın şakalardan belliydi zaten.
Peki bir şey diyeceğim. Ee, sence ben bunu yapacak zekada bir insan mıyım?
Bence de öyle bir insan değildin ama son dakika inanmadım ilk başta, daha sonrasında inandım.
Şu an inanıyor musun gerçekten?
Evet, şu an inanıyorum biliyor musun? Ve o insan şu anda gerçekten yeşil ışık yaktığını düşünüp umutlanıyor ya.
Ee, eğer, bak eğer şimdi sen, sen beni, beni tanıdığını zanneden bir insan olarak sana şunu söyleyeceğim.
Karşımda güldü.
Bu evin içerisinde kurduğum cümleleri ta bilmem kaç ay önceki cümlelerimi hatırlayan Rabia, kurduğum cümleyi mi hatırlamıyor acaba? Bir insana bir iş, bir şey söylemek için yazı göndermene gerek yok.
Bir şey söyleyeceğim, aynı.
Beynin ve mantığın var. Gider dilinle göz göze bakarak söyleyebilirsin. Ben bunu yapacak kadar basit zekalı bir adam değilim. Bu bir.
Dün şaka yapan da sendin Akın.
İkincisi, ikincisi evet hala yapıyorum.
Evet, Pınar'la alakalı şaka yapan sendin.
Hala söylüyorum.
Ve benim de bunu düşünmem gayet normal yani.
Hala söylüyorum.
Hala mı söylüyorsun? Ne söylüyorsun?
Hala söylüyorum.
Ne söylüyorsun Akın?
Rabia, ben bunu yapacak bir adam değilim. Bir, ikincisi bunu sana açıklamak zorunda değilim şu an yani. Böyle bir şey olmadığını ben biliyorum.
Tamam, sen- sen-
Sen buna inanarak buraya geliyorsun ya. Ben böyle şeyleri basit buluyorum. Bu ne ya? Bir kere benim yazım böyle değil ki. Ben A harfini hayatta böyle yapmam. İmkansız yani.
O zaman, Ee, o zaman tamamen dostane görüyorum bilmem ne muhabbetlerin de gerçekten evde dönüyor ya hani bu muhabbetleri.
Bakıyorum. K'ler, K'ler de benim değil.
Bak Akın, onu demiyorum. Dün sen şaka yaptın kızla alakalı. Rabia'yı sadece dost olarak görüyorum. Bugün zaten Enes de aynı şeyi söylemiş.
Bir tek, bir tek şunu yazan kişi kimse şunu doğru yapmış.
Madem öyle bir şey görüyorsan sen,
Ben böyle yazarım adım.
sen beni dinlemiyorsun ki. Sen de- demişsin ki zaten dost olarak görüyorum, hiçbir şekilde ilişki kurmam. O zaman ben sana geldiğim zaman hani ucu açık zaman zaman diye konuşan bir insansın.
Ben senin... E, hayır, ben burada da kurdum. Sabah da söyledim. Duygularını bana anlatmasına müsaade ettim. Ay, evet, açtım kendimi artık bu evin içerisinde dedim.
Sana gerçekten inanamıyorum Akın ya. Bunu mu, bunu mu söylüyorsun?
Niye? Duygularını bana anlatmasına izin verdim ve açtım kendimi dedim.
Bu mu yani? Hani benle konuşmanda öyle bir şey söylememiştin.
Açtım kendimi dedim.
Tamam, ne, ne söylüyorsun? Dostane olarak yaklaşıyorum. Öyle bir şey olamaz.
Dostane mi diyorum bunun sözünde sonunda yoksa şunu mu diyorum?
Hayır, daha öncesinde Enes sen demedin mi?
Sen ne zaman dedin kardeşim?
Bugün.
Şu an?
Kardeşim ben söylemiş olduğun şeyi söyledim.
Ha.
Tamam, dostane olarak yaklaşıyor diyorsunuz abi.
Onun onun da bilmiş olduğu bir şeydi zaten bu. Hani kötü anlamda da bir şey değil bu.